Setlerde büyümüş çocukların inanılmaz evrimlerini görünce şaşkınlığınızı gizleyemeyeceksiniz. Televizyonlarda hep o çocuk hallerini gördüğümüz için olsa gerek, geçen yıllara karşı hiç büyüyemeyeceklermiş gibi geliyor. İşte şimdiki hallerini görünce şaşıracağınız 20 çocuk oyuncu. 20 numara Küçük Gün Işığın filminden Abigail Breslin. 19 numara Babam ve Oğlum filminden Ege Tanman. 18 numara Harry Potter filminden Matthew Lewis. 17 numara Çılgın Çocuklar filminden Alexa Vega. 16 numara Drake Josh dizisinden Josh Peck. 15 numara My Wife and Kids dizisinden Parker McKenna Posey. 14 numara En Son Babalar Duyar dizisinden Jale Azaklı. 13 numara Sürüsüne Bereket filminden Alison Stoner. 12 numara Harriet the Spy filminden Michelle Trachtenberg. 11 numara Harry Potter filminden Bonnie Wright. 10 numara Noel Baba filminden Eric Lloyd. 9 numara Kanca filminden Amber Scott. 8 numara iCarly dizisinden Aria Wallace. 7 numara The Wonder Years dizisinden Denisa McKellar. 6 numara Son Hava Bükücü filminden Nicola Peltz. 5 numara Bücür Cadı dizisinden Merve Erdoğan. 4 numara Malcolm in the Middle dizisinden Tania Raymond.
3 numara Üvey Baba dizisinden Burçin Abdullah. 2 numara Halka filminden The Wake Chase. 1 numara Çocuklar Duymasın dizisinden Ayşecan Tatari.